Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kümes videosuyla daha beraberiz. Kümesin şöyle genel durumunu size çekip atmak istedim. Yumurtada yatıyor. Şimdi tek güzel büyüyor. Yumurtaya yavrulanmış. Burada bir yumurta var. Şuradaki bir tane yumurta getirmiş de. Ay maşallah. Hay bakalım. Şöyle ne oldu ha? Ya da hünkâr yavrumuz. Şimdi başka merakla beklenen. Dur bakayım, dur bakayım, dur. Dur bakayım, dur, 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 yavrum dur. Ay maşallah. İşte bunlar da büyümeye devam ediyor. Bunları da bekliyoruz. Nasıl bir oyun sergileyecek. Hadi yat sen de orada. Şöyle. Bugün ee, vitamin koymadım. Düz su suluklarına. Devamlı vitaminli su da iyi gelmez. Arada değişiklik de şart. Şöyle bir de tarafı çekeyim sizlere. Şöyle bir şey yakayım. Maşallah şunun güzelliğine bak. Bunların da yavrularından uçurmayı düşünüyorum inşallah. Burası da böyle.
Burada güzel hareketli ama şimdi şuna geçen baktık yumurtlamamıştı. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu yatıyor ama yumurtlamamış. Bunun altında iki tane var. Şu beyazımız yatıyor. Bunlar yumurtlamış. Şu yavru üst tarafta Çorum çıplaklarının yavrusu olarak biliyorum ama ne oldu ne yaptı onu anlayamadık vallahi. Şu da bakıyor ona arada. Burası da bildiğiniz gibi bakıcı kümesi. Şu da yumurtlayacak herhalde. Buranın son durumu da böyle. Şöyle çekelim. Şunun yavrusunu da merak ediyorum bunu. Burada yine azaltmaya gideceğiz. Fazla olanlar var burada. Eşli olmayanlar. Bunları da azaltacağız.
Böyle postlu güzel postalarımız vardı. Deneyeceğiz hepsini işte, yavrularını, bakımlarını. Yavru nasıl bakıyorlar. Onlar da önemli. Eleyeceklerimizi eleyeceğiz bunların içinde. Videoyu fazla uzun tutmayayım. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.